Merhaba, bugün Epic Games'teki yılbaşı indirimlerinden sizlere oyun önereceğiz. Ve bedava oyun alırsanız altmış T L'lik kuponu da sizlere veriyor. altmış T L'lik kuponla önerilen oyunlar olacak çoğu. Önereceğimiz oyunlar elli T L altı oyunlardır hepsi. Yani bir tane istisna dışında hepsi elli T L altıdır. Hemen birinci oyuna geçelim. Birinci oyun Mafia iki Definitive Edition. Mafia ikinin orijinal oyunu yirmi üç Ağustos iki bin onda çıkmış bir oyun. Definitive Edition'ı ise iki bin yirmi yılında diğer mafya oyunlarıyla birlikte paket olarak, remastered olarak çıktı. Triloji olarak. Mafia iki bir aksiyon, aksiyon oyunu. Zaten şu an ekranlarda görüyorsunuz. Hikayesi normal, sıradan bir hayat yaşayan bir adamın askere gidiyor. Askerden geldiğinde de ailesinin borç batağında oluyor, olduğunu öğreniyor. Ve ailesini bu borçtan kurtarmak için kirli işlere girişiyor. Sonra olaylar yüzüyor, uzuyor, uzuyor, uzuyor. Mafya olaylarına giriyorlar. Oyunun fiyatı yirmi dört buçuk. Yani yirmi dört buçuğa size sekiz dokuz saatlik bir oynanış süresi sunar. Bence fiyatına göre değer. Eğer bilgisayarınız iyiyse, Definitive Edition olduğu için bilgisayarınız iyiyse oyun alınabilir. Sizlere öneriyorum. İkinci oyun Crysis Remastered. Crysis Remastered'ın ilk oyunu on üç Ağustos iki bin yedide çıktı. Crysis Remastered ise on sekiz Eylül iki bin yirmi tarihinde çıkmıştır. Crysis iki bin yedi yılında müthiş başarılara imza attı. Kendisi bir savaş oyunu. Fiyatı seksen lira otuz dokuz kuruş. E, Epic kuponuyla birlikte yirmi T L'ye denk geliyor. Yani yirmi T L'ye alınabilecek güzel oyunlardan birisi.
Finish them off. I'll be your eyes in the sky.
üç. Assassin's Creed Origins. Assassin's Creed Origins eski oyunlardan çıkış niteliğinde bir oyun. Çünkü oyundan, oyundan önce Assassin's Creed Unity, sonra da Syndicate geldi. Sonra Origins geldiğinde yani mekanikleri full değişti. Bütün mekanikleri değişti sayılır. Oyun Mısır tarihini anlatıyor. Mısır'da geçen bir suikastçı. Bu oyun bayağı bir yan görev şeyini yapıyor. Yani oynamak istiyorsanız yüz saat gömebilirsiniz. Yani bütün yan görevleriyle ana senaryoyu da oynarsanız yüz saat gömebilirsiniz. Oyun Gold Edition olarak seksen bir T L'ye geliyor. Eğer, eğer altmış T L'lik Epic Games kuponunu kullanırsanız oyun yirmi bir T L'ye geliyor. yirmi bir T L'ye yüz saat, en, yani elli saatlik bir oyun için yirmi saat müthiş bir, yirmi lira müthiş bir fiyattır. Yani sizlere bu oyunu öneriyorum. Wolf Among Us benim yani Telltale, ben bu oyunu kaç yılında oynamıştım?
You think my job is easy?
iki sene üç sene önce oynamıştım.
I keeping a bunch of fables from killing each other.
Bayağı sevmiştim. Hatta bu oyun ikincisi geliyor. Oyun yirmi T L, yani bu oyun bedava da verildi. Bu oyun sekiz saatte bitirirsiniz, yani altı yedi sekiz saatte. Güzel bir oyun, yani benim sevdiğim bir oyun ama size, siz sever misiniz bilmiyorum. Yani böyle aksiyon oyunları yok, öyle metin odaklı oyunu sayılır. Dedektifli oy-, oyunu da sayılır. Seçimleriniz oyuna etki ediyor. Yani sizin kararınız, ben seviyorum. yirmi T L diyebilecek bir oyun. Ama ikinci oyun da geliyor. İkinci oyunu gelmeden bence ben bitirin. Oynayıp bitirin. İkinci oyunu da alabilirsiniz. İkinci oyun da çok da pahalı olmaz bence.
İkinci oyunumuz Mount and Blade iki Bannerlord. Bannerlord'un fiyatı şu anda Epic Games'te yüz yirmi lira. altmış T L'lik kuponunuzu kullanırsanız bu oyun altmış T L'ye geliyor. Yani kanalda videosu da var. Açıklamaya linkini koyarım. Yani erken erişimde olan bu oyun Warband'ın üstüne çok konulmamış diyorlar ama erken erişimde şu anda. Yani tabii ki sizin karar sizin. Kanalımdaki videoları izleyerek bir oyunla ilgili bilgiye sahip olabilirsiniz, ufak olsa da. Tabii ki de en iyi deneyim sizin oynayacağınız deneyimdir. Ama Bannerlord almadan önce ilk Warband'ı oynamanızı tavsiye ederim. yedi lira indirimde. Çünkü yani bence başlamak için en iyi oyun ilk Warband. Sonradan Bannerlord'u alabilirsiniz. Bu oyunu sizlere tabii ki de tavsiye ediyorum. sekizinci oyun Red Dead Online. Red Dead Online bir Aralık iki bin yirmide çıktı. Daha yeni çıktı. Ve R D R ikinin online versiyonu ve fiyatı aşırı ucuz. kırk lira. R D R ikinin indirimli hali iki yüz lira. iki yüz lira yani sadece online'ı kırk lira. Tabii ki de bu fiyat değişecek. Yani Ocak, ay Şubat'ın on beşi gibi bir değiş. Yani elinizi çabuk tutun, alın. Ben de almayı düşünüyorum. Bilgisayarım yok ama dursun abi. Ben ileride olursa oynarım. Müthiş olur. Yani R D R iki anlatmaya gerek yok. Vahşi Batı'da geçen bir oyun. Yani online'da millet arkadaşlarınızla oynayabilirsiniz. kırk T L'ye bence güzel bir oyun. Almanızı tavsiye ediyorum. Arkadaşlar bu videonun sonuna gelelim. Metin tabanlı bir şey yapmadım. Yani kendim direkt içimden gelenleri söyledim. O yüzden birazcık kötü olabilir bu video. Ama yani ilk defa böyle bir video çektim. Daha fazla deneyimlerini, deneyimli, deneyimlerim, daha fazla deneyimlerimle sizin de yorumlarınızla birlikte daha da güzel yapabilirim. Bir sonraki videonun konusunu aşağıda yorumlara yazmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
I'll be your eyes in the sky.
Hey, what? Hey! What? That's it.
That all of you? Shit. Okay, boy. All right, boy. Yeah.